İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından duyurdu. Jandarma Komutanlıkları ve İl Emniyet Müdürlükleri tarafından mercek operasyonları kapsamında ruhsatsız silah taşıyanlara ve silah kaçakçılarına yönelik operasyonlar düzenlendi. Aralarında Konya'nın da bulunduğu 66 ilde son 3 gün içinde yapılan operasyonlarda 629 silah ele geçirildi. Operasyonlar kapsamında 715 şüphelinin yakalandığını bildiren Bakan Yerlikaya, operasyonlara ilişkin paylaşımında operasyonları gerçekleştiren kahraman jandarmamızı ve kahraman emniyetimizi tebrik ediyorum. Halkımızın huzurunu kaçıran organize suç örgütlerinin ve onlara silah temin edenlerin peşindeyiz. Onları adalete teslim etmeye kararlıyız ifadelerine yer verdi.